ELAZIĞ VALİSİ ÖMER TORAMAN, ZÜLFÜ AĞAR POLİS MESLEK EĞİTİM MERKEZİ'NİN ÇALIŞMALARINI yerinde inceledi. İncelemelerin ardından Elazığ Valiliği tarafından yapılan açıklamada Elazığ Polis Okulu inşaat sahasında 185 adet fidanın zarar gördüğü tespit edildi. Yüklenici firma tarafından alana ilave 5000 adet muhtelif türlerde fidan dikileceği duyuruldu.
24 Ocak 2020 tarihinde Sivrice ilçesinde meydana gelen 6.8 büyüklüğündeki deprem sonrası ağır hasar alan Elazığ Polis Meslek Eğitim Merkezi inşaat yapımı işi açık ihale usulüyle gerçekleştirilerek ihale sonucu kazanan firmayla yapım işi sözleşmesi 11 Kasım 2021 tarihinde imzalanmıştı. ZÜLFÜ AĞAR POLİS MESLEK EĞİTİM MERKEZİ inşaatının şantiye alanında Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman incelemelerde bulundu. Vali Ömer Toraman'a İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş ve ilgili kurum müdürleri eşlik etti. Toraman, çalışmalar hakkında yetkililerden briefing aldı. İncelemeler sonrası Elazığ Valiliği tarafından yapılan açıklamada Polis Okulu kampüsü inşaatına müteahhit firma tarafından 19.02.2022 tarihinde başlandığı, tevsiye yapılan alanda 1-1,5 metre boyunda 185 adet fidan zarar gördüğü anlaşılmıştır. İnşaat alanında ağaçlandırılmış bölgeye denk gelen kapalı spor salonu ve diğer spor tesislerinin inşaat faaliyetleri durdurulmuştur. Bu yapılan ağaçsız alternatif alanlara aktarılması için projede revizyona gidilmesi yönünde çalışmalar başlatılmıştır. İnşaat alanına isabet eden 80-100 kadar ağacın uygun boş alanlara söküm aracıyla tekniğine uygun bir şekilde nakledilmesine karar verilmiştir. Çalışmalardan dolayı zarar gören 185 ağaca karşılık yüklenici firma tarafından alana ilave 5000 adet muhtelif türlerde fidan dikilecektir denildi.